Fikrində deyil. Belarus mediasının məlumatına görə bu sözləri Aleksandr Lukashenko bildirib. Qərb Minsk və Moskvanı boğmağa çalışır. Bunun üçün də səbəblər axtarır deyə Belarus prezidenti sözlərinə əlavə eləyib. Bəli, Rusiyanın Xarici İşlər Naziri Sergey Lavrov Hürriyyət qəzetinə müsahibəsində Türkiyəni Ukraynaya silah tədarükünə görə tənqid edib. Rusiyalı nazir Kiyev və Ankara arasında hərbi texniki sferada əməkdaşlığın davam etdirilməsi ilə bağlı çaşqınlıq içindədir. Lavrovun bəyanatının Türkiyənin vasitəçiliyi kontekstində nə dərəcədə düzgün olması barədə suala cavab verib və belə ki, Rusiya Avropa Şurasının Minsk qrupunun üzvü kimi Ermənistan-Azərbaycan münaqişəsi zamanı Yerevanı silahla təmin edib və eyni vaxtda Bakıya satıb. Bütün bu məsələlərin müzakirəsini aparmaq istəyirik. Çünki ekspertlərin müxtəlif fikirləri də var. E, yəni, əgər belə deyək, Moskva Ankaranı Ukraynaya silah satmaqda günahlandırırsa, elə təqdim etdiyimiz kimi, bəs Azərbaycan-Ermənistan e, müharibəsi zamanı nəyə görə Ermənistan silahlandırılırdı, Yerevan silahlandırılırdı? Eyni yanaşma Rusiyaya tətbiq edilə bilməzmi? Və digər tərəfdən də Türkiyənin Rusiya-Ukrayna münaqişəsinin həllində vasitəçilik məsələləri də burada göz önünə gəlir. Bütün bunların müzakirəsini bizimlə bağlantıda olan siyasi şərhçi Hasan Oktayla aparacağıq. Hasan bəy, xoş gördük sizi.
Hoş gördük. Akşamınız hayır olsun.
Hasan bəy, Lavrov e, belə bir açıqlamanı nəyə görə verdi hazırki məqamda?
Yani Lavrov Türkiye'de yayın yapan Hürriyet Gazetesi'ne BRICS toplantısı vesilesiyle Kazan'da geniş bir mülakat verdi. Bu mülakat beş altı başlıkta toplamak mümkün. En önemli başlık da e, Türkiye'nin BRICS ile ilgili talebi hakkında yapmış olduğu konuşma. Daha sonra Akkuyu nükleer tesisiyle konuştuktan sonra Sinop'ta da Rusya ile Türkiye birlikte bir nükleer tesis kurulması konusunda Lavrov konuştu. Sonra e, Ukrayna ile Rusya arasında Türkiye'nin ortaya koymuş olduğu e, barış masasını İngilizler tarafından bozulduğunu iddia ettikten sonra Türkiye'nin Ukrayna'ya silah vererek bu silahların Ukrayna tarafından hem askerler hem de sivil halka karşı kullanıldığı iddiasında bulundu ve Suriye'de özellikle Esad ile Erdoğan'ı, yani Türkiye'yi barıştırmakla ilgili Lavrov önemli açıklamalar bulundu. Bu genel çerçevede baktığımızda Lavrov'un yaklaşımı genelde olumlu ama Türkiye'nin e, özellikle uluslararası e, camiaya satmış olduğu silahların daha sonra e, şirketler üzerinden Ukrayna'ya satılmasına Rusya'nın münasebet bildirmesi isabetli bir görüş değil. Çünkü Rusya dünyanın en büyük, dünyaya en büyük silah satan ülkelerin başında geliyor. Bununla birlikte siz de ifade ettiğiniz gibi Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda, Azerbaycan'ın topraklarını işgalden kurtarma savaşında Ermenistan'ın kullandığı silahların yüzde seksen faizi Rusya silahlarıydı. Dolayısıyla Türkiye'nin e, Batı bloğu ülkesi olmasına rağmen, NATO ülkesi Avrupa Birliği ile Amerika ile ilişkileri iyi olmasına rağmen Batı'nın Rusya'ya uygulamış olduğu Ukrayna krizinden dolayı ambargolara Türkiye mümkün olduğu kadar uymayarak, hatta bu konuda birçok Türk şirketi Batı tarafından ciddi anlamda ikaz edildi. Yani Türkiye Ukrayna-Rusya krizinde tarafsızlığını koruyabildiği kadar korudu. Mesela NATO'nun Rusya'ya karşı İsveç ve Finlandiya'da NATO'ya girmesi konusundaki ilerleme e, talebine Türkiye e, Rusya adına aslında direnebildiği kadar direndi. Ama netice itibariyle Lavrov'un bu açıklaması, yani Türkiye'nin direkt olarak Ukrayna'ya silah sattığı ve silahlar üzerinden sanki Ukrayna Rusya'ya karşı direnerek, hatta Rusya'ya karşı galebe çalma noktasına geldiğini ifade etmesi, Lavrov'un e, dünyanın en iyi diplomatlarından biri olan Lavrov'un artık yaşlandığını, meseleleri kavrama noktasında e, zorlandığını göstermek açısından son derece önemli bir örnek. Çünkü Rusya e, Ukrayna krizinde Türkiye tarafsızlığını koruduğu için Rusya bölgede daha fazla e, direnebildi Ukrayna'ya karşı. Eğer Türkiye açıktan Batı ülkesi olması hasebiyle Rusya'ya karşı açıktan tavır alsaydı belki Rusya e, Ukrayna konusunda bu kadar fazla direnme şansı yakalayamayabilirdi. Çünkü Rusya hem silah üretim hem de silah tedarik konusunda ciddi anlamda sıkıntı yaşadığı için geçtiğimiz günlerde Kuzey Kore'den silah ve bu silahları kullanacak malzeme askerleri, e, silahları ve malzemeleri kullanacak asker talebinde bulundu. Dolayısıyla Türkiye Ukrayna-Rusya meselesinde tarafsızlığını koruduğu gibi, Lavrov'un da ifade ettiği gibi İstanbul Barış Masası'nı Türkiye Birleşmiş Milletler'le beraber büyük bir özveriyle topladı ve Barış Masası sonuca yaklaşmaya az kalmışken hem Putin'in güvenlik ve istihbarat e, bürokratları bu masayı devirdi hem de İngiltere'nin devirdiğini Lavrov ifade etti. Bunun yanında özellikle tahıl koridorunun e, koşulması, Rusya'nın dünyaya barışçı yönünün ön plana çıkması açısından da Türkiye Rusya'ya ciddi anlamda destek oldu. Türkiye-Rusya ilişkilerini e, dosya dosya incelemek, irdelemek gerekir. Bazı konularda Rusya ile Türkiye karşı karşıya kalmakta, bazı konularda da Lavrov'un ifade ettiği gibi işte Akkuyu Nükleer Santrali olsun, BRICS toplantısı olsun, burada Rusya ile Türkiye birlikte hareket ediyor. Dolayısıyla Rusya da bağımsız bir ülke, Türkiye de bağımsız bir ülke. Kendi milli çıkarları doğrultusunda hareket ederek zaman zaman birbirlerine karşı durmaları söz konusu olabilir. Bunu biz Soğuk Savaş döneminin bittiğini, Soğuk Savaş döneminde Türkiye kayıtsız şartsız NATO ülkesiydi.
Döneminde Türkiye kayıtsız şartsız NATO ülkesiydi.
Bu bağlamda Rusya'ya karşı ciddi tavır almak konumundaydı ama Soğuk Savaş bittikten sonra Türkiye NATO ülkesi olmasına rağmen NATO'ya hayır diyebilen,
Bu bağlamda Rusya'ya karşı ciddi tavır almak konumundaydı ama Soğuk Savaş bittikten sonra Türkiye NATO ülkesi olmasına rağmen NATO'ya hayır diyebilen,
Hı.
Rusya ile birlikte hareket edebilen bir siyaset uygulayarak hem NATO'ya hem Rusya'ya Soğuk Savaş dönemi Türkiye algısından vazgeçilmesi gerektiğini, Türkiye'nin yeni dış politika uygulamalarını artık anlamaları gerektiği konusunda ciddi bir duruş sergiledi.
hem NATO'ya hem Rusya'ya Soğuk Savaş gerektiğini, Türkiye'nin yeni uygulamalarını anlamaları gerektiği
Bu bağlamda Lavrov'un bir tek Ukrayna'daki silahlar meselesinde Türkiye'ye karşı bu cümleyi kullanmasını biz diplomasi dilinde bir talihsizlik olarak görüyoruz.
Lavrov'un bir tek Ukrayna'daki silahlar meselesinde Türkiye'ye karşı kullanmasını dilinde olarak görüyoruz.
Hatta bununla ilgili e, geçtiğimiz günlerde Putin e, Bakü'den sonra Grozny'ye gitmişti.
Bununla ilgili e, günlerde Putin Grozny'de, Grozny'de, Ukrayna'da e, bulunduğu iddia edilen silahların bir sergi salonunda
Grozny'de de Ukrayna'da e, bulunduğu iddia edilen Türk malı silahların bir sergi salonunda e, Putin'i gezdirmişlerdi. Bu buna benzer örnekler Türkiye-Rusya ilişkilerinde kötü örnekler olarak söylemek mümkün ama Türkiye-Rusya ilişkileri Türkiye'nin bir Batı ülkesi, NATO ülkesi olmasına rağmen oldukça iyi seviyede. Bu Rusya açısından da son derece önemli çünkü Rusya yarın diplomatik olarak Batı ile temasa geçtiğinde Türkiye'nin önemli bir arabuluculuk rolü olacak. Bu anlamda da Lavrov'un Hürriyet Gazetesi'ne vermiş olduğu genel değerlendirme olumlu, fakat bu silah meselesini biraz daha ön plana çıkararak Türkiye-Rusya ilişkilerinde bir bir
Hasan bəy. Aha. Hasan bəy, əslində siz e, Türkiyə-Rusiya münasibətlərini çox yaxşı formada təhlil edirsiniz. Bir sualım olacaq, qısa bir cavab istəyirəm. E, BRICS-də e, Türkiyənin üzv olmaq istəyi və iki ölkə arasındakı münasibətlərin daha da yaxınlaşması, Türkiyənin NATOya yox deyə bilən bir ölkə olması məsələsi, siz də bunu göz önünə gətirdiniz. Digər tərəfdən isə artıq biz bilirik ki, Ukrayna və Rusiya arasındakı danışıqlarda Türkiyənin böyük bir vasitəçilik rolu var. Hətta İstanbul razılaşmalarını da biz göz önünə gətirsək, çox yaxın idilər sülhə. Elə bu razılaşmalar da İstanbulda baş vermişdi. Belə olan halda Lavrovdan gələn bu açıqlama həmçinin də Putinin e, silah sərgisini gəzməsi ilə bağlı məqamı vurğuladı. Bütün bunlar Rusiya-Türkiyə münasibətlərinə hansısa zərbələr vururmu və hansı zərbələri vurur?
bu Türkiye-Rusya münasebetlerine darbe vurmaz. Bu aslında Rusya'nın Türkiye'yi yanında görmek istemesi, kayıtsız şartsız yanında görmek istemesinin bir beklentisinin sonucunu ortaya koyar. Ama Türkiye Karadeniz üzerinden iki komşusunun savaştığı noktada Türkiye tarafsızlığını en baştan itibaren ortaya koydu. Ama bu arada Türkiye Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü her fırsatta ifade etti. Kırım'ın Rusya tarafından ilhak edilmesine her fırsatta Türkiye karşı durdu. Ama buna rağmen Erdoğan'la Putin işte geçtiğimiz günlerde Kazan'da bir araya geldiği gibi her fırsatta bir araya geldiler. Yani uluslararası ilişkilerde her konuda anlaşılacak diye bir e, sonuç çıkartmak mümkün değil. Anlaşılan konuların sayısını arttırmak, anlaşılan, anlaşılamayan konuları da, yani ihtilaf üzere olan konuları da tartışarak, konuşarak çözüme kavuşturmak gerekir. Bu bağlamda Türkiye'nin duruşu baştan beri açık ve net. Türkiye, Ukrayna'yı da Rusya'yı da toprak bütünlüğü içerisinde tanıyan ve toprak bütünlüklerine halel gelmesini istemeyen bir politika yürütmekte ve iki ülke arasında da bir an önce barışın tesis edilmesini canı gönülden isteyen ve bununla ilgili de teşebbüs eden bir ülke. Bu bağlamda Türkiye NATO ülkesi olmasına rağmen BRICS'e müracaat etmesi oldukça önemliydi. BRICS bu konuda her ne kadar Türkiye'yi kabul etmedi gibi bir kamuoyu algısı oluşturulmuş ise de ama bu toplantıda hiçbir ülkenin BRICS'e üye olması, üzv olması söz konusu olmadığı için bu gelecek toplantılara kaldı. Türkiye hem NATO ülkesi hem de aynı zamanda Şangay İşbirliği Örgütü gibi, BRICS gibi örgütlerde de yer alarak uluslararası alanda e, ilişkileri en üst noktaya çıkarmak istemekte. Aynı zamanda Türkiye biliyorsunuz Türk Devletler Teşkilatı'nda Azerbaycan'ın da en önemli üyesi olduğu Türk Devletler Teşkilatı'nda canlandırarak aslında uluslararası bütün sistemi harekete geçirerek dünyaya barış ve sulhün gelmesini, ekonomik hareketliliğin en üst noktaya çıkmasıyla ilgili büyük gayret içerisinde.
Sağ olun. Təşəkkür edirik Hasan bəy, minnətdarıq önəmli dəyərləndirmələriniz üçün. Belə ki, Lavrovun açıqlamalarını biz təhlil eləyirdik. Həmçinin də Rusiya-Türkiyə münasibətləri ilə bağlı son dövrlər hansı irəliləyişlər